Evet, hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir öğle haberleri yapacağız.
Hello, wake up, battery, double, Skippery, Topic, Toy, Patrick, Chess, Noni, Carbon, Reynolds.
İnanılmaz bir öğle haberleri olacak bugün sayın seyirciler. Gerçekten inanılmaz öğle haberleri olacak. Gel, gel, gelsin dostum, gelsin, gelsin.
Wake up, I trouble, we die.
Evet, bugün aramızda çok değişik kişiler olacak.
Yes, money.
Beni mi çağırdın dostum?
Right, trouble, ninety, W Popeye, W thirty, nine, six, nine,
Evet dostum, seni çağırdım. Başka kişiyi çağıramazdım yani. Senden başka biri mi var zaten? Neyse dostum, senin sesin kısılmış.
no, no,
Ee, evet benim sesim kısıldı. Ne, gerçekten mi? Yani gerçekten bunu sesin kısıldığını söylüyorsun gerçekten. Yani dostum, bunu evet mi demek olarak kabul etmeliyim? Bunu anlamıyorum. Evet, evet olarak kabul etmelisin dostum.
Money.
Ne?
Um,
Ne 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 ne? Ha, ne ne demek istiyorsun dostum?
what, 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 what?
Bunu nasıl anlayabilirim? Gerçekten hiç yapamazdım. Ama gerçekten anlamam için çok değişik şeyler oldu. Aa, dostum merak etme, sen benim işimdesin. Kalk ayağa.
Sorry, sorry.
Dostum bunu gerçekten nasıl anlatabilirim ki sana? Gerçekten anlayamam dostum, bunu nasıl yapabilirim? Gerçekten sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? Gerçekten dostum böyle bir şey anlatamazdım.
Cherry.
Ama daha fazlasını yapabilirdim. Yani diyebileceğim bu mu yani? Başka bir şey diyemiyorum. Evet. Aman tanrım, gerçekten böyle bir şey varsa kendine bir şey yapabilir misin? Evet.
Uh,
Aman tanrım, bu nasıl bir şey? Gerçekten bunu yaparsam dünyayı yıka- yıkabilirim. Başka bir şey bulamıyorum. Evet dostum, her şey doğru. Dediğim bütün şeyler doğru. Ne?
Uh,
Nasıl yani? Aa.
we're testing unitation.